Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size Kasım ayı boyunca yaptığım alışverişi göstermek istiyorum. Siz de biliyorsunuz ki internette, televizyonda vesaire her yerde işte Kasım ayı dev indirim, büyük indirim vesaire gibi haberler döndü. Ben de çeyizim için zaten bir liste yapmıştım. Bu listeye uyarak ihtiyacım olanları almaya çalıştım. Şimdi birlikte inceleyelim. Şunu şöyle itelim. İlk olarak Mudo alışverişimi göstermek istiyorum. Bunu çok beğenerek yaptım. Havlu. Mudo'da şöyle, Mudo'da bayağı indirim vardı. Şöyle bir tane. Bu tek kalmıştı. Şöyle. Bu tek kalmıştı. Bu bunun fiyatı yirmi dört doksan dokuz gibi bir fiyat. Ama ekstra indirimli, ekstra yüzde yirmi beş indirim vardı. yüzde kırkın üstüneydi galiba. Bunu yedi buçuk gibi bir fiyata aldım. Ama dokusu vesaire rengi, özellikle rengine bayıldım. Bunu hemen aldım. Takım olsun diye bu yine büyük havluyu. Bu bayağı büyük banyo havlusu. Bunun da rengine bayıldığım için yine aynı şekilde fiyatını bulmaya çalışıyorum. Bayağı büyük ve bayağı çok yumuşak ve bayağı güzel. Bunun da fiyatı bakalım yüz on dokuz doksan dokuz. Bunu da yanlış hatırlamıyorsam eğer yine yüzde kırkın üstüne yüzde yirmi beş gibi bir indirim vardı. Bunu da otuz altı T L'ye aldım. Bu ikisini takım yaptım. Zaten tek adet kalmıştı. Bunları hemen aldım. Yani bayağı uyguna geldi. Bu, bu bayağı küçük. Bunu ben el havlusu olarak kullanabilirim diye düşündüm. Mutfakta vesaire banyoya koyabilirim. Daha sonra Mudo'dan yine şöyle bir bu sabunluk ve losyon olarak kullanılıyor. Buraya sabun, losyon vesaire koyabiliyorsunuz banyo için. Ben bunu, bunun resmini buraya koyacağım. Ben bunu açıkçası mutfakta kullanırım diye düşündüm. Yağdanlık koymak istiyorum. Bunun da fiyatı on dokuz doksanmış. Yine ekstra indirimle on beş T L gibi bir fiyata aldım. Zaten sürekli mesela bir şey de başka bir şey de alacakken internette her sayfayı <laughs> geziyorum. Hangisinde en uygun, daha uygun nasıl bulurum, nasıl şey yaparım, kod vesaire arıyorum. Öyle almaya çalışıyorum. Bunu da çok bayıldım. Eğer mutfakta kullanmazsam banyoda kullanmayı düşünüyorum.
Karaca alışveriş. Bu kahve fincanlarını bayağı, yani geçen yıldan beri ben bakıyorum. Bayağı bayağı beğenmiştim bunu. Fiyatı yanlış hatırlamıyorsam geçen yıldan beri yüz altmış yüz elli T L gibi bir fiyattı. Şimdi bu indirimde bu seri şeye düşmüştü. yüz otuz altı T L gibi bir fiyata düşmüştü. Yine bir kod gördüm ben internette. Kodu girdim, yüzde on indirim oluyordu. Yani bu takımı yüz on altı T L gibi bir fiyata aldım. Ama bunu yani bayıldım. Yani zaten çok beğendiğim bir takımdı. Bunu da böyle göstereyim. Çok hoşuma gitmişti. Bu kahve takımını bayağı beğendim. Şöyle altılı. Gayet hoş. yüz on altı T L'de yani bunun için uygun olduğunu düşünüyorum. Son olarak diğer göstermek istediklerim. Madame Coco alışverişi. Madame Coco'da şöyle bir indirim vardı. Şöyle göstereyim. Şöyle şu bardakları daha önce de görmüştüm. Bayağı da hoşuma gitmişti. Bir alana bir bedavaydı bunlar. Hatta şu anda hala geçerli mi bilmiyorum ama bir siteye kontrol edebilirsiniz. Ben mağazasına gitmiştim. Mağazasından aldım. Şöyle açabilirsem. Hı. Şöyle. Şöyle bir bardak. Bir yana bir bedava olduğu için ben bunu bir takım daha aldım. Böyle bir yemeklerde falan kullanmayı düşünüyorum. Gayet hoşuma gitti. Şu detayları falan gayet beğendim. Çok da uyguna geldi. Bir bakayım bunun fiyatı neymiş. Heh. Bunun da fiyatı otuz T L'ymiş. Ben iki takım aldım. Dediğim gibi ikisini otuz T L'ye almış oldum. İkisini otuz T L'ye sekiz, dört bunda var. dört bunda sekiz adet bardak takımı yaptım kendime. Daha sonra bir de Migros. Migros alışverişim de var. Onu da size göstermek istiyorum. Şu diş fırçasını şarjlı. Bunu bayağı ben incelemiştim zaten. Bayağı da beğenmiştim. Bunu, bunun normal fiyatı şöyle gösteremedim. iki yüz T L gibi bir fiyatmış. Ben bunu Migros'tan yine bir yana bir bedava kampanyasından aldım.
Yani tanesi yüz liraya geldi bana. Çok çok bunu da çok beğenerek aldım. Zaten ihtiyacım da böyle bir şey vardı. İki tane aldım. Son olarak şöyle bir iki takım daha aldım. Normal meşrubat bardağı olarak kullanırım diye. Yine bu da bir alana bir bedava kampanyası vardı. Şöyle iki takım yaptım. Bunları da gayet beğendim. Biraz büyük ama yani bence iyi, ideal. Şöyle bunu da sekizli yaptım yine. Altına bakarsak bakalım fiyatını. yirmi beş T L çok çok bence bayağı uygun. Yani iki tane takım bana yirmi beş T L'ye geldi. Gayet memnun kaldım. Son olarak şunu göstermeyi unutmuşum. Ben Mudo'dan baş ucu sürahisi aldım. Bunun boyutu gayet iyi. Genelde şöyle göstereyim. Genelde böyle baş ucu sürahi biliyorsunuz ki biraz küçük oluyor. Bir de ben bunun bu rengini acayip bayıldım. Yani gerçekten bayıldım. Bunu da elli T L gibi bir fiyatı vardı. Yine ekstra indirimle otuz T L gibi bir fiyata aldım. Bunu da kullanmayı düşünüyorum. Bunu da çok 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 beğenerek aldım. Umarım bir yararı olmuştur. Sizin için bir fikir oluşturmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.